Kozyatağı Carrefour'un olduğu yer. Bakın arkadaşlar, çok basit bir şey söyleyeceğim ama trafiğe çok zarar veriyor. Ee, şu karşıda görmüş olduğunuz Carrefour'un olduğu yerdeyiz şu anda. Şu direğin olduğu yerdeki çıkıntı. Bakın. Şu Mobese direğinin olduğu yerdeki çıkıntı. Bakın tüm araçlar e, renkli renkli görüyorsunuz. Lastiklerini vuruyor. O bir metre geriye alınsa, e, direğe doğru alınsa e, trafiğe emin olun çok büyük rahatlık getiriyor. Çok çok büyük rahatlık getiriyor. Bu birinci olarak bunun yapılması çok önemli. İkinci olarak bakın şimdi Carrefour'un yanından bu dönüşten işte F S M'ye giden, e, Üsküdar'a giden, D yüz yoluna e, giden, Göztepe yönüne giden buraya, burayı kullanıyor. Ama siz şöyle bir şey yapsanız daha iyi değil mi? Carrefour'un yanındaki bu caddeden, şu sağdan, bakın Carrefour burası City İstanbul olmuş. Ee, bu sağdan, bakın bu sağ bölgeden, şuradan direkt olarak sağa bir çıkış verseniz, buradan direkt olarak sağa bir çıkış verseniz ve bunlar yalnızca F S M'ye gidenler bunu kullansa, emin olun Kozyatağı'nın o noktasındaki trafik rahatlayacak. Bakın veya şu noktadan gelmişsiniz, şu noktada olabilir, hiç fark etmiyor. Direkt olarak buradan bir U dönüşü, şu sağ taraftan bir U dönüşü yaptığınızda direkt olarak F S M yönüne gidecek vatandaş. Çok rahat olabilecek bir şey. Bakın burayı açın veya şu geriden açın veya daha ileriden açın. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü yönüne gidenlerle Üsküdar'a gidenler ayrılsın. İkisi aynı noktada yolun sonuna kadar gitmesinler. Bakın buradan direkt olarak sağa döndüğünde vatandaş Fatih Sultan Mehmet Köprüsü yönüne gidiyor. Bakın şöyle gördüğünüz gibi Kozyatağı burası. Ve bunun yapılması çok iyidir. Evet, aynı noktadan geriye döndüm. Evet, buradan sağa dönerek çok rahat bir şekilde kurbunu ayarlayarak çok rahat bir şekilde Fatih Sultan Mehmet Köprüsü yönüne gidenlerle Üsküdar yönüne gidenleri ayırın. Niye bizi aynı noktaya kadar çıkartıyorsunuz? Neden ben buraya kadar geleyim? Ve bundan sonra neden? Bakın ben buraya gelmeden bütün Üsküdar, buradaki bütün trafikte birleşiyorum. Niye Üsküdar'a gidenlerle Fatih Sultan Mehmet Köprüsü yönüne gidenler ayrılmıyor daha geriden? Şimdi ben buraya geldim.
Bu noktadan ayrılıyorum. Bakın burası kocaman geniş bir alan. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne gidenleri bu yeşil alandan sağa vererek, buradan direkt olarak sola dönmesine izin vermeyerek beni Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne yönlendirirsin ve çıkıştaki o trafik azalır. Buyurun, sol taraf Göztepe'ye gidenler, sağ taraf F S M'ye gidenler. Bu kadar basit bir çözüm. Ee, yapılması kolay. Alt üstü bir yeşil alan alınacak. Başka bir şey yapılmayacak. Kolay gelsin. Artık bakın Fatih Sultan Mehmet Köprüsü yönüne gidiyoruz. Ayırmanız gerekir.